Yazalım, çizelim, çözelim kanalından hepinize merhaba sevgili çocuklar. Kesirler konusunu işlemeye devam ediyoruz. Bu dersimizde de tam sayılı kesirler konusunu anlatmaya çalışacağım. Şimdi tam sayılı kesirlerin özellikleri neler bir bakalım. Çocuklar en az bir tane tam ve yanında bir tane basit kesirden oluşan kesirlere tam sayılı kesir diyoruz. Şimdi alttaki şekillere bakalım. Bir tane tam var çocuklar. Bir tane tam ve yanında kesir var. Buraya bakıyoruz. Burada da bir tane tam var ve yanında bir tane de kesir var. Bir tam ve kesirden oluşan kesirlere tam sayılı kesir diyoruz. Burada da yine bir tane tam ve bir kesir var. Bunları biraz sonra göreceğiz. Burada iki tane tam var sevgili çocuklar. Yanında kesir var. Burada da üç tane tam var ve yanında kesri var. Böyle kesirlere tam sayılı kesir ismini veriyoruz. Tam sayılı kesirler de bileşik kesirler gibi çocuklar. Bir bütünü, en az bir bütünü ya da bir bütünden daha fazlasını. İki bütün artı kesir, üç bütün artı kesir, dört bütün yanında kesir gibi kesirleri gösteriyor. Bir bütünden fazlasını gösteriyor. Tam sayılı kesirleri de dikkat edin, en azın altını çizmişim. En az 0 ile 2 arasında gösteriliyor. 0'dan 3'e kadar, 0'dan 4'e kadar, 0'dan 5'e kadar biraz sonra göreceğiz zaten. Şimdi bu sayfamızdaki kesirleri yazalım bir. Bu kesirlerin neler olduğuna bakalım. Çocuklar bir tane tam görüyoruz burada. Bir tam. Bir de yanında kesrimiz var. Kesrimiz 4'te 1. 4'e bölünmüş, bir tanesi alınmış. Burada da bir tane tam görüyoruz. 1 tam 1 bölü 4. Şimdi bunu birleştirip yazalım. 1 tam 1 bölü 4. Burada da bir tam görüyoruz. Yanında da 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8'e bölünmüş. 3'ü alınmış bir kesir görüyoruz. Birleştirelim. 1 tam 8'de 3 ya da 1 tam 3 bölü 8 şeklinde okuyoruz. Burada yine bir tamımız var. Burada da 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 da diğer taraf 12. 12'ye bölünmüş. 2 parçası alınmış. Bir tamını almışız. Bir de 12'de ikisini almışız. Birleştirelim. 1 tam 12'de 2.
Alttakilere geçelim. Bir tam, bir tane tam var ve kesrimiz 6'ya bölünmüş, 2 alınmış. 1 tam, 6'da 2. Çocuklar burada 2 tane tam görüyoruz. O zaman tamımız 2. 2 tam. 10 parçaya bölünmüş. 10'da 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane salınmış. 2 tam, 10'da 6 kesirini görüyoruz burada. Burada da 3 tane tam var. 1 tam, 2 tam, 3 tam. 3 tam ve 7'ye bölünmüş, 3'ü alınmış. 3 tam 7'de 3, 3 tam 3 bölü 7 şeklinde okuyoruz. Şimdi kesirlerimizi yazmayı, okumayı görelim. Az önce söylediğim gibi çocuklar, burada bir tam, bir bütün, tamamı alınmış. Bir tane olduğu için bu kesri bir tam şeklinde yazıyoruz. Şimdi geldik kesir kısmına. Kesrimiz de 1, 2, 3, 4'e bölünmüş. Bir parçası alınmış. O zaman bunu nasıl okuyoruz? 1 tam 4'te 1. 1 tam 4'te 1 şeklinde okuyoruz ya da 1 tam 1 bölü 4 şeklinde okuyoruz. Birim kesri soruyor. Birim kesir çocuklar aynısı. 4'te 1. Tam sayılı ve bileşik kesirlerde anlattığımın aynısı. Bir parça demektir birim kesim. Bir parçası 4'te 1. Yani yeşille taradığım kısım. 4'te 1. Şimdi bunu sayı doğrusunda gösterelim. Çocuklar baktığımız zaman iki tane bütün görüyoruz. İki tane bütünden birisi tam alınmış, bütün olarak alınmış, diğeri de kesir. O zaman sayı doğrumda ben bu kesri 0 ile 2 arasında göstermem gerekiyor. Çünkü iki tane bütün kullanılmış burada. 2 bütün kullanılmış. İki bütünün bir tanesi tam alınmış. 0, 1, 2. Şurası tam olan kısım çocuklar. Bir tane tam var. 1 ile 2 arası da kesir olarak gösterilecek. 4'e böleceğim. Bunu 4'e bölüyorum. Şu kesir kaça bölündüyse 1 ile 2'nin arasında aynı şekilde 4'e bölüyorum. Bir parçasını alıyorum. Burası bir tamdı. 1'den sonra 2'ye kadar olan kısım ikinci bütünümü gösteriyordu. Orayı 4'e böldük. Bir parçasını alıyoruz. 1 bölü 4. Evet, benim yukarıdaki şekille gösterilen kesrim sıfırdan buraya kadar olan kısım. Bir tam, 1 bölü 4 kesri bu nokta oluyor sevgili çocuklar. Evet, şu kısım 0'dan 1'e kadar bakın bölünmemiş burası. Bileşik kesirlerle farkı bu zaten. Bölünmüyor. Tamamı alınıyor. Burası bir tam. Buradan buraya kadar da 1 bölü 4. 1 tam 1 bölü 4. Kesrimizi yazalım önce. Bir tane tam görüyoruz. O zaman bir tane tamı yazdık. Şimdi geldik kesrimize. Bunun işi halloldu. Bunu yazdık. Şimdi buradayız. Kesri yazıyoruz. Kaça bölündüğüne bakıyoruz. 12'ye bölünmüş. Kaç alınmış? 1. 2 tanesi alınmış. Evet, bu bir tamdı. Bu da 12'de 2 idi. Birleştirdiğimiz zaman 1 tam 12'de 2. Birim kesir çok kolay. 12'ye bölünmüş. Bir tanesi alınmış. Daha önceki derslerde hatırlıyorsunuz değil mi? Birim kesir. Bir tane parçayı gösteren kesirdi. Okunuşu 1 tam 12'de 1 ve 1 tam 1 bölü 12 şeklinde okunuyor. Gelelim sayı doğrusunu çizmeye. İki tane bütün gördüğümüz için sevgili çocuklar 0 ile 2 arasında göstereceğiz biz bunu. 0 ile 2 arasında 0, 1, 2. Şimdi şöyle boyayayım ben. Boyayarak göstereyim. Çocuklar sarı boyalı olan kısım tamı gösteriyor. Sarıyla boyadığım kısım tam. 0 ile 1'in arası da tamı gösteriyor. Şimdi gelelim kesir kısmına. 1 ile 2 arasına. 1 ile 2'nin arasını 12 parçaya bölmemiz gerekiyor. 12 parçaya bölmek için de önce şöyle 4'e bölüyorum. 4 kere 3 12 yapıyordu. 4'e böldüm. Şimdi her aralığı 3 parçaya böleceğim. Her aralığı 3 parçaya böldüğüm zaman 4 kere 3 12 parçaya bölmüş oldum. 0 ile 1'in arası tam olan kısım, 1 ile 2'nin arası kesir olan kısmı gösteriyor. Kesir bana ne diyordu? İki parçasını al diyordu. İki parçasını alıyorum. 1, 2, 2 bölü 12. Tamamını aldığım zaman da sıfırdan başlayıp bu noktaya geldiğim zaman çocuklar 1 tam 12'de ikisini göstermiş oldum. Geçelim diğer kesre.
Yine bir tane tam var. İki tane bütün kullanılmış bu kesiri yazmak için iki tane bütün. İki tane bütünden çocuklar birisi tam alınmış. Bir tam var. Bir tanesi tam. O zaman bir tam diyorum. Şimdi kesir kısmına bakıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6'ya bölünmüş. 1, 2 tanesi alınmış. Birim kesiri çok kolay. 6'da 1. Okunuşu 1 tam 6'da 1 ya da 1 tam 1 bölü 6 şeklinde okunuyor. Sayı doğrusunu gösterelim hemen. Yine 0 ile 2 aralığında göstereceğiz. 0'dan 2'ye kadar kullanmamız gerekiyor. 0, 1, 2. 0 ile 1'in arası bütünü gösteriyor sevgili çocuklar. Bu 0 ile 1'in arasında gösteriliyor. 1 ile 2 aralığında da kesri göstereceğiz. Kesir ne diyordu? 6'ya böl ikisini al diyordu. Hemen 1 ile 2'nin arasını 6'ya bölüyorum. 6 parçaya bölüyorum. 2 parçasını alacağım. Ne kadarını almam gerekiyor? Boyayarak göstereyim önce. Burası bir tam. Şunu göstermiş olduk. Şimdi de kesri gösteriyoruz. 2 parçasını alacağım. Bir tam. 6'da 2. Altlarına yazalım. Çocuklar burası 6'da 2. Burası da bir tam. 0 ile 1 arası bir tam. Şimdi kesrimizi yazalım. Bu kesir 1 tam 6'da 2'yi gösteriyor. Sıfırdan başlayıp buraya kadar aldığımız zaman bir tane tam almış oluyoruz. Bir de 6'da 2 almış oluyoruz. Bir tam 6'da 2 oluyor. Burada 3 tane bütün görüyoruz. 3 tane bütün kullanılmış. 2 tanesi tam olarak alınmış. 2 tam var. O zaman tamımız 2. Şimdi geldik kesir kısmına. Kesrimiz kaça bölünmüş? 8'e. Kaç alınmış? 3'ü. Okuyalım. 2 tam 8'de 3 ya da 2 tam 3 bölü 8 şeklinde okunuyor. Birim kesiri çok basit. 8'e bölündüğüne göre bir tanesini alırsak 1 bölü 8 demektir. Sayı doğrusunda gösterelim. Şimdi burada bir farklılık var sevgili çocuklar. 0 ile 3 aralığında göstermem lazım. Çünkü 3 tane bütün kullanılmış. O zaman hemen çiziyorum.
0, 1 arası. Biraz küçük oldu. Düzelteyim onu ben. 0 ile 1 arası. Çocuklar bakın birinci bütünü 0 ile 1 arasında gösteriyorum. İkinci bütünü 1 ile 2'nin arasında göstereceğim. Buraya kadar iki tane bütün. Birinci bütün, ikinci bütün. Burası birinci bütün, burası ikinci bütünü gösteriyor. Şimdi geldik 2 ile 3 aralığına. Burada da kesri göstereceğim. Evet, burası 2 tam. Burası da kesir kısmı 2 ile 3 arası. Kaça böleceğim? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8'e böl diyor. 2 ile 3'ün arasını 8'e bölüyorum. Önce 4'e bölüp sonra 2'ye böldüğüm zaman 8 parçaya bölmüş oldum. Kaçını al diyor? 1, 2, 3 tanesini al diyor. Hemen alalım. 1 bölü 3, 2 bölü 3, 3 bölü 3. Burası işte benim kesrim. Nereden nereye kadar? Sıfırdan başlayıp buraya kadar aldığım zaman 2 tam 8'de 3'ünü almış oluyorum. Evet, şu nokta çocuklar 2 tam 8'de 3'ü gösteriyor. Aşağıda verilen tam sayılı kesirlerin belirtilen kadarını boyayınız diyor. Hemen boyayalım. Çocuklar bu bize 3 tane tam al diyor. 3 tanesini tam al. 3 tanesini tam olarak boya. Birinci bütünü aldım. İkinci bütünümü aldım. Üçüncü bütünümü aldım. Evet, bu arkadaşın demiş olduğunu yaptım. 3 tane bütün. Şimdi dördüncü bütünün de diyor kesir olarak gösterilen kısım 6'ya böldüm, 5 tanesini al diyor. O zaman bir parçasını bırakıyoruz. 5 parçasını alıyoruz. Evet, boyamış olduk. Şöyle de daha güzel olur sanırım. Renkler birbirine girdi. 1 tam, 2 tam, 3 tam, 1 de şurası 3 tam yazarak da göstereyim. 3. Buradaki arkadaş bunu gösteriyor. 3 tanesi tam alındı diyor. Buradaki de kesir kısmı sevgili çocuklar. 6'ya böldüm, 5'ini al diyor. Hemen 5 parçasını alalım. Bir parçası kalsın. Evet, buradaki 1, bu bütünü bir tane bütünü tam olarak al diyor. Bir tane bütünü tam olarak alalım. İkincisinden de, ikinci bütünden de diyor. İki taneden birini al. 2'ye böldüm, birisini al diyor sadece.
Boyamış olduğumuz kısım 1 tam 1 bölü 2'yi gösteriyor. Aşağıda verilen tam sayılı kesirleri çizerek boyayınız diyor. Güzel. Hemen yapalım. Çocuklar bu bize iki tane tam bütün yap diyor. İki tane bütün çiz. İki tane bütünü çizelim. Şu bir bütün. Şu da ikinci bütünümüz olsun. Üçüncü bütünü çizmeye ihtiyacımız var. Üçüncü bütünde de kesir kısmı göstereceğiz. Üçüncü bütünü de çiziyorum. Ve bunu da sevgili çocuklar 5'e bölüyorum. 5'e böl 3 tanesini al diyor. Hemen 5'e böleyim bunu da. Eminim fark ettiniz, bu biraz büyük oldu ama aceleyle yaptığım için hoş göreceğinizi düşünüyorum. Aslında kesirlerde bütün parçalar eşit olmak zorunda. Şimdi iki tane bütünü tam olarak al diyor. İki tane tam, bir tam, iki tam. İkisini tam olarak aldık. İkisini tam aldık. Üçüncü bütünden de diyor kesir. 5'e böldüm, üçünü al diyor. 5'e böldük. 3 tanesini alıyorum. 3 tanesini aldığımda 2 tam 5'te 3'ü. 2 tam 3 bölü 5'ini almış oldum. Evet, 1 tam 4'te 2'yi çizelim hemen şimdi. 1 tam 4'te 2'yi çiziyoruz. Bir tane bütün çiz. O bütünün hepsini al diyor. O bütünün hepsini alıyorum. Bir tane bütünü aldım. Şimdi sadece şunu göstermiş oldum sevgili çocuklar. Şimdi ikinci bütünde de kesir kullanacağım. İkinci bütünü çizmek zorundayım. Orada da kesir göstereceğim. 4'e böl ikisini al diyor. Hemen 4'e bölüyorum. 4 parça yaptım. İki parçasını al. Alalım iki parçasını. 1, 2. Evet, bu bir tam. Bu da çocuklar, şurası da 4'te 2'yi gösteriyor. Aşağıdaki tam sayılı kesirleri sayı doğrusu üzerinde gösteriniz. Hemen gösterelim. 3 tam 2'de 1. Çocuklar burada 4 bütün kullanmışız. 3 tanesini tam olarak kullanacağız. Dördüncüsü kesir olacak. O zaman bu sayı doğrusunu 4'e bölmem gerekiyor. 0 ile 4 aralığında. Hemen şuraya 2 diyeyim, ortadan böleyim. Şurası 1, şurası da 3 olsun. 4 tane bütün. 1, 2, 3, 4 bütün. Üçünü tam olarak alacağım.
Üçünü hiç bölmüyorum. Dördüncü bütünü yani 3 ile 4 arasını 2'ye böl, bir tanesini al diyor. 2'ye böldüm, bir tanesini alıyorum. Şurası. O zaman burası ne oluyor? 3 tam 2'de 1 oluyor. 1 tam, 2 tam, 3 tam. Bir de 3 ile 4 aralığında 2'ye böldüm, birisini aldım. 3 tam 1 bölü 2. Tamamını gösterecek olursak da çocuklar 3 tam 2'de 1 bu nokta oluyor. Evet, sayfayı temizleyeyim. Diğerine geçelim. 4 tam 5'te 2. Fark ettiniz mi? 4 tam var. Bir de 5'te 2 var. O zaman 5 bütün kullanmam gerekiyor. 0 ile 5 aralığında göstereceğim. Burayı 5'e bölüyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Şurası sevgili çocuklar 4 tam oluyor. Burası 4 tam. 5. bütünü ne yapmışız? 5'e bölmüşüz, ikisini almışız. Demek ki 5. bütün 4 ile 5 arasını 5'e böleceğim. 1, 2, 3, 4, 5. İki parçasını alacağım. İki parçasını alıyorum. Burası 1 bölü 5 oluyor. İkinci çizgide 2 bölü 5 oluyor. Evet, burası da 2 bölü 5. Birleştirdiğim zaman sevgili çocuklar 4 tam şu nokta 4 tam 5'te 2'yi gösteriyor. 2 tam 5'te 4. 3 tane bütün kullanmam gerekiyor. Yani 0 ile 3 aralığında çizeceğim ben sayı doğrusunu. 2 tanesi tam olacak. Üçüncü bütünde de 5'e bölüp 4'ünü alacağım. Hemen bölelim. 2 tanesi tam. 0 ile 1 arası ve 1 ile 2'nin arası tam. Bunları bölmüyorum. Üçüncü bütüne geçtim. 2 ile 3 aralığına. 5'e böl 4'ünü al diyor. Hemen burayı 5'e bölüyorum. 4 parçasını alıyorum. Çocuklar buraya kadar 2 tam olduğu için 2 tam, 2 tam 1 bölü 5. Bu nokta 2 tam 1 bölü 5'i gösteriyor. Burası 2 tam 2 bölü 5'i gösteriyor. Burası da 2 tam 3 bölü 5, 3 bölü 5'i gösteriyor. Bizim aradığımız yer neresi? Onu da siyahla boyayayım. Bizim aradığımız yer burası. 2 tam 5'te 4. Nereden nereye kadar? Sıfırdan buraya kadar aldığım zaman 2 tam 5'te 4'ü almış oluyorum. <clears throat> 1 tam 6'da 4'ü gösterelim şimdi. Bir tane tam, bir de kesir kısmı ikinci bütünü kullanacağımı gösteriyor bu. Bir tanesini tam olarak alıyorum. İkinci bütünümü de kesir olarak göstereceğim. O halde 0 ile 2 arasını çizmem yeterli benim için. Burası 0, 1 aralığı tam olan kısmı gösteriyor. 1 ile 2'nin arası da kesir olan kısmı gösteriyor. 6'ya böl 4'ünü al diyor. Hemen 6'ya bölüyorum. 6 parça. 4 parçasını alıyorum. 1, 2, 3, 4. İşte benim aradığım yer 1 tam 6'da 4 bu nokta sevgili çocuklar. Şurası. Burası 1 tam. Burası da 6'da 4 oluyor. Evet, bu sayfayla dersimizi tamamlayacağız. Sayı doğrusu üzerinde harflerle gösterilen tam sayılı kesirlerin değerini yazınız diyor. Hemen yazalım. Kaç tanesi tam olarak alınmış bakalım sevgili çocuklar. 0 ile 1'in arası 1 tamı gösteriyor. 1 ile 2'nin arası da 2 tamı gösteriyor. Farkındaysanız bunlar bölünmemiş. O zaman 2 tane tam var. 2 tam. Şimdi 2, 3 aralığına bakıyorum. Kaça bölünmüş? 1, 2, 3, 4 parçaya bölünmüş. O zaman paydamız 4. Kaç zıplama yapılmış A'ya kadar? 1, 2. Payımız 2. 2 tam 4'te 2'yi gösteriyormuş A. A'nın olduğu yer. Evet, burası 2 tam 4'te 2. B'yi bulalım şimdi. Kaç tane bütünümüz var? Sayalım. 1, 2, 3, 4 tane bütünümüz var. 4 tane tamımız var. Hemen yazalım o zaman. 4 tam. Şimdi 4 ile 5 aralığına bakıyoruz. Kaça bölünmüş? 2'ye. Kaça alınmış? B'nin altı 1 parçası. 4 tam, 2'de 1. 4 tam 1 bölü 2. Sıfırdan başlayıp da buraya kadar aldığımız zaman sevgili çocuklar 4 tane tam, 1 de 2 de 1 almış oluyoruz. C'yi bulalım. 2 tane tam kullanılmış. 0 ile 2 aralığı kullanılmış. 2 bütün kullanılmış demek oluyor bu. İki bütünün bir tanesi tam olarak kullanılmış. 0 ile 1 aralığı bölünmemiş. Demek ki bir tane tam var.
1 ile 2 aralığı da çocuklar 1, 2, 3, 4, 5, 6 aralığa bölünmüş. 6 parçaya bölünmüş. O zaman paydamız 6. Kaç alınmış? 1, 2, 3, 4 parçası alınmış. 4 zıplama, 4 parça. O zaman 0'dan C'ye kadar hepsini alacak olursak 4, 1 tam 6'da 4'ünü almış oluyoruz. Umarım dersimiz faydalı olmuştur. Çocuklar bir sonraki dersimizde kesirlerle işlemler konusunu işleyeceğiz. Sonraki dersimizde görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın sevgili çocuklar.